Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Everest S G V üç yüz modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı ve şifre alanlarına küçük harflerle admin yazarak giriş yap butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüzü açılacaktır. Birincil kurulum bölümünde yer alan link türü alanını hattınız A D S L ise A D S L, V D S L ise V D S L olarak seçelim. Bağlantı türü P P P O E olacaktır. I S P alanına ise servis sağlayıcınızı seçelim. Kullanıcı adı ve şifre alanlarına servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi yazalım. Kablosuz kurulum bölümünde ise kablosuz etkin bölümünü işaretleyelim. Kablosuz S S I D alanına Türkçe karakter kullanmadan modeminiz için bir kablosuz ağ adı oluşturalım. Kablosuz anahtarı alanına ise Türkçe karakter kullanmadan en az sekiz karakterden oluşan bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturalım. Yukarıda yer alan bilgileri doğru bir şekilde gerçekleştirdikten sonra tamam butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.